P R P. P R P kısaca Platelet Rich Plasma adını verdiğimiz kelimelerin baş harflerinden oluşmuş. Yani trombositlerden zengin plazma anlamındadır. Biliyorsunuz kan hücrelerini basit anlamda üçe ayırabiliriz. Al yuvarlar, ak yuvarlar, bir de pıhtılaşmayı sağlayan trombositler. Kanı santrifüj yaptığımız zaman yüzde kırk beşi hücre, geri kalan yüzde altmış, altmış beşi de plazma olarak çıkar. Ve plazmada bulunan trombositler uygulanmakta. Halk arasında kök hücre tedavisi diye de anılmakta bu tedavi sistemi. Uygulama aslında çok basit. Hastanın on cc kanı alınıyor. Bu on cc kanı alındıktan sonra D N A aktivatörü dediğimiz bir küçük maddeyle karıştırılıyor ve santrifüje ediliyor. Santrifüj yapıldıktan sonra kanın hücre kısmı plazma kısmından ayrılıyor. Üstte bulunan plazma, yani sarı renkli olan kısmı biz enjektöre çekiyoruz ve onu küçük birer ikişer milimetre aralıklarla ve birer ikişer dizyem ölçüsünde cildin altına uyguluyoruz. Özellikle yaşlanmış ve yıpranmış kolajenleri tamamen temizleyip onun yerine elastin fibrinlerini artırıp, kolajeni artırıp cilde ve saçlı deride uygulanan çok güzel bir tedavi sistemi. Amerika'daki F D A onayı da olan P R P tedavileri saçların çoğaltılmasında, saçların güçlendirilmesinde, dökülen yerlerde özellikle saçların çıkmasında çok yoğun ve yaygın bir şekilde kullanılmakta. Bunun yanı sıra da aynı şekilde bu plazmanın içindeki bulunan trombositler cilde elastikiyetini artırmakta, gençleştirmede ve sanki dolgu maddesi gibi etki yapmaktadır. Genellikle dört ila altı seans uygulanıyor. on beş gün aralıklarla veya haftalık aralıklarla yapılan bu tedavi sistemi gerçekten sonuçları çok yüz güldürücü.